Merhabalar, ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Düzgün postür, yani doğru duruş, insan sağlığı açısından gerçekten çok önemlidir. Postürümüz bozulduğu zaman çok çeşitli problemlerle karşılaşabiliriz. Postür düzgün olduğunda hem daha sağlıklı bir yaşam, hem iç organlarımızın daha fazla korunması, kas, kemik, lokomotor sistem açısından da daha iyi bir korunma gerçekleşir. İnsanların yirmili yaşlarda genelde postürleri güzeldir. Ama daha sonra ileri yaşlara giderken, özellikle kırklı yaşlardan sonra işte gerek hanımlarda menopozun olması, gerek bir takım hastalıklar, travmalar postürün bozulmasına yol açabilir. Örneğin hanımlarda menopoz öncesi başlayan kemik erimesi, boyun kısalmasına, kamburlaşmaya, aynı şekilde yine kireçlenmenin artması, diz eklemlerinin eğrilmesine, o bacağın oluşmasına, bacakların eğrilmesine yol açabilir. Onun için postürümüz bozulmadan önce bunun önlemini almalı ve postürümüze dikkat etmeliyiz. Bunun dışında postürün bozulması iç organların da çalışmasını bozar. Kalbin ve akciğerin de aynı şekilde kamburluklar örneğin çalışmasını kısıtlayabilir. Bu amaçla tedavilerin başlangıcında programa başlamadan evvel bilgisayarlı postür analizi yapmak sonuçların daha başarılı olmasına yol açacaktır. Bilgisayarlı postür analizinde hastayı değerlendirdikten sonra hastaya postüründeki yanlış noktaları gösteriyoruz. Örneğin başınız dört buçuk kilogramdır ama bir bakıyoruz ki postür analizinizde dokuz kilogram olarak omuzlarınızın üzerine düşmekte. Bu ne demektir? Boyun ve sırt kaslarınız zayıf ve omuzlarınıza binen yük miktarı normalden fazla demektir. Ya da kalça ya da dizdeki eklem açılarınız yanlış olabilir. Bu da ileride bir takım postür bozukluklarını ortaya çıkartabilir. Bilgisayarlı postür analizlerini spor yapanların da yaptırmalarını tavsiye ederim. Yaptıkları spor öncesi ve sonrası değerlendirme açısından da aslında son derece önemli olabilir. Sevgiyle hoşça kalın.